Merhaba arkadaşlar, bugün kolay kömbe hazırlıyoruz. Hamur için bir paket kuru maya, ardından bir tatlı kaşığı toz şeker, 2 su bardağı ılık suyumu alıp karıştırıyorum. 1 yemek kaşığı kuru maya kullandım. İsterseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Ardından içerisine yarım su bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurtanın akını kullanacağız. Sarısını üzeri için ayırıyoruz. Çok az daha karıştıracağız arkadaşlar. Ardından unumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Biraz un ilave ettikten sonra da bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave edip hamur ağırlaşana kadar önce bir spatula ile daha sonra da elimizle yoğurmaya başlayacağız. Ben toplamda 5,5 su bardağına yakın un kullandım. Siz yine de kontrollü olun. Unun kalitesine göre un miktarı değişiyor. Hamuru iyi bir şekilde yoğuralım ki güzel bir şekilde kabarsın. Çok lezzetli, yumuşacık, kat kat harika bir kömbe oluyor arkadaşlar. Mutlaka sizler de bu tarifi denemelisiniz. Hamurun kıvamını görüyorsunuz. Birkaç dakika daha bu şekilde yoğurup hamurun üzerini kapatıp sıcak bir ortamda 1 saat kadar dinlendirmeye bırakıyoruz. Ele yapışan bir hamur değil arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ne çok sert ne çok yumuşak. Üzerini kapatalım ve dinlendirmeye bırakalım. Diğer taraftan iç harcını hazırlıyoruz. Çeyrek çay bardağı sıvı yağ ve bir tane kuru soğanı küçük küçük doğradım ve içerisine ilave ettim, kavurdum. Ardından yarım yemek kaşığı domates salçası. Önceden haşlamış olduğum 4 adet patates. Onları da ezdim ve içerisine ilave ederek kavurmaya başlıyoruz. Ben patatesleri daha önceden haşladım ki daha kolay bir şekilde hazırlayalım diye. Ardından yarım tatlı kaşığı tuz ilave ettim ve karıştırmaya devam ediyorum. Çok lezzetli, harika bir tarif. Mutlaka sizler de denemelisiniz. İçerisine yarım tatlı kaşığı kadar pul biber ilave ediyorum ve son kez karıştırarak daha sonra da 2 tutam da kıyılmış maydanoz ilave ediyorum. İsterseniz maydanoz da kullanmayabilirsiniz de. Pratik, herkesin çok seveceği şahane bir kömbe tarifi oldu arkadaşlar. Hafta sonu kahvaltılarınızda, 5 çaylarınızda bu tarifi gönül rahatlıkla deneyebilirsiniz. İç harcım hazır, kenarda dinlendirmeye alalım. Hamurum yeteri kadar mayalandı. Üzerindeki streçi kaldıralım ve hamurun havasını almaya başlayalım. Çok güzel bir şekilde kabardı, görmüş olduğunuz gibi tel tel oldu. Tezgahımı alıyorum ve tezgahıma biraz un serpiştirerek hamurumu toparlıyorum arkadaşlar.
Katlaya katlaya hamurunuzu toparlayın. Sabah kahvaltılarınızda, 5 çaylarınızda harika bir öneri arkadaşlar. Mutlaka sizler de bu tarifi denemelisiniz. Hamuru iyi bir şekilde yoğurdum arkadaşlar ve bu hamuru 16 eşit parça ayıracağım ve tekrar o parçaları beze haline getireceğiz. Hamurun kıvamını görüyorsunuz. Mutlaka arası un serpin ki hamuru iyi bir şekilde yoğurun. Parçaları göz kararı ayırıyorum ve hemen hemen hepsinin aynı boyutta olmasına özen gösteriyorum. Tekrar parça ayırmış olduğumuz hamurları beze halinde toparlıyoruz. Hamurun kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. İyi bir şekilde mayalandı ve yoğruldu. Tekrar bu bezeleri tatlı tabağı büyüklüğünde açacağım ve açtıklarımın arasına yağ süreceğim. Sizler de bu yöntemle denemelisiniz arkadaşlar. Hem hızlı hem de çok lezzetli oluyor. İlk olarak size 4 tane bezeyi açacağım ve diğerlerini göstermeyeceğim. 4 tanesi yeterli zaten. Diğer 3 grubu da aynı şekilde açacağız. Beni bu tarifi ilk defa izliyorsanız, henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni tariflerden haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Bana her konuda yorumunuzu yazabilirsiniz arkadaşlar. Kalan iki parçayı da hızlı şekilde açıyorum. En son aralarını yağlayacağız ve kenarda diğer hamurları açana kadar bekleteceğiz. Diğer taraftan da iç harcımız soğuyor zaten. Ben bugün patatesli hazırlayacağım. İsterseniz peynirli veya kıymalı da kömbenizi hazırlayabilirsiniz de. Hamurlarımı açtım arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi aralarını sıvı yağ ile yağlıyorum. Tabi isterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Her tarafa gel şekilde hamurlarımı üste koyarak yağlıyorum. Herkesin çok seveceği harika bir hamur işi arkadaşlar. Siz de mutlaka denemelisiniz. Diğerlerini de aynı şekilde tamamlayarak onları da üst üste koyuyorum. Dörder dörder olacak arkadaşlar. İlk hazırlamış olduğum hamuru açarak elimle genişletiyorum ve daha sonra merdane ile tepsi boyutunda açıyorum. Mutlaka çok az un serpin arkadaşlar. İyi bir şekilde açılsın ve genişlesin. Biraz un serpeceğim. Tepsi boyutunda hamurumuzu genişletelim. Kenarlarını düzelterek hamuru büyütüyorum. Tepsinizi yağlayın ve hazırlamış olduğunuz bu hamuru tepsiye yerleştirin. Ben kat kat hazırlayacağım arkadaşlar. Hamurumu yağlamış olduğum tepsiye yerleştiriyorum ve tekrar bu katına yağ süreceğim. Bu şekilde hamuru katladım ve tepsime yerleştiriyorum.
Börek tadında harika bir lezzet oluyor. Kat kat katmer lezzetinde. Tekrar fırça yardımıyla hamurun üzerini yağlıyoruz. İç harcı arkadaşlar 3'e böleceğiz. Ben üst katını az kullanacağım için iki katına biraz fazla kullanıyorum. Çünkü üst katta keseceğimiz için fazla hamurun dışarıda gözükmesini istemiyorum patateslerin. Göz kararı iç harcımı döktüm ve tekrar elimle her tarafına gelecek şekilde dağıtıyorum. İç harcın renginin güzelliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra o dörtlü parçayı tekrar açarak onu da üzerine kapatacağız. Ve tekrar yağ süreceğiz. Sizler de videoda görmüş olduğunuz gibi kömbenizi tamamlayın. Kenarlarını düzeltelim. Eşit bir şekilde kapansın. Tekrar yağlıyoruz ve tekrar patatesli iç harç sürüyoruz. Bu işlemi hamur bitene kadar devam ettireceğiz. Son katına az patates ekledim ve patatesli iç harcım da bitti zaten. Kenarını düzelterek fırına göndermeden önce kömbemizi dilimliyoruz. Bu şekilde bastırın ki iyi bir şekilde kenarları da kapansın. İstediğiniz büyüklükte kömbeyi dilimleyin. Ben önce ortadan ikiye kesiyorum ve o şekilde eşit bir şekilde beze halinde, parça halinde elde etmiş oluruz arkadaşlar. Paylar daha eşit oluyor. Sizler de bu tarifi ilk defa eğer gördüyseniz lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Tarif hakkında görüşlerinizi de mutlaka bekliyorum. Ve buraya kadar izlediyseniz lütfen küçük bir emoji de olsa bırakın. Kömbemi görmüş olduğunuz gibi dilimledim. Üzerine önceden ayırmış olduğumuz bir tane yumurta sarısı ve bir tatlı kaşığı yoğurdu karıştırarak sürüyoruz. Ve biraz da çörek otu. Daha sonra da önceden ısıtılmış 200 derecelik fırının birinci rafında üzeri nar gibi kızarana kadar pişirmeye gönderiyoruz. Kömbem fırından çıktı. Üzerine örtelim ve bir 5 dakika kadar dinlendirelim. Daha sonra da kesmiş olduğumuz yerlerden tekrar keserek istediğiniz şekilde kömbelerinizi servis yapabilirsiniz. Oldukça pratik ve yumuşak, harika bir lezzet ve kat kat oldu. Tarifimin sonuna geldim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.